Evet arkadaşlar, bugün oğluma destek amaçlı videosuna bir mantar sote hazırlamak istedik. Oğlum da babacım çekebilir miyim dedi. Videomu dedi beni izleyen, beğenen paylaşımcılarla dedi ben de paylaşmak istiyorum deyince ben de tamam dedim oğlum dedim. Neden olmasın dedim. Evet arkadaşlar, bir kilo bir mantar sote aldım. Bir kilo mantar soteyi doğradım. Doğradıktan sonra yıkadım. Şu anda suyun içinde hazır bir şekilde bekliyor. Malzemelerimizde 3 adet kök biberi, 3 adet bahçe biberi, 1 baş soğan, 4-5 diş de sarımsak. Bunları doğrayacağım yavaş yavaş. Şimdi ben doğrarken oğlum çekecek. Doğradıktan sonra güzelce tavaya katıp tavada bunları kavuracağım. Ondan sonra dediğimiz gibi baharatlarımızı atacağız. Baharatlarımızı da attıktan sonra baharatlarımızda ne var? Biraz kekik, biraz pul biber, biraz kimyon, biraz tuz, sos olarak da salça atacağım arkadaşlar. Az bir şey. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Biz acemiyiz. Herkes gibi usta değiliz bu videoda. Çocuğum maksat eğlenmek istedi. Babacım dedi çekelim dedi. Ben de tamam dedim oğlum dedim. Yani oğluma destek amaçlı maksat. Maksadımız çocuğumun gönlü hoş olsun. Umarım beğenirsiniz videomuzu. Şöyle biberlerimizi jülyen usulü doğrayacağım biraz. Yani uzunlamasına doğrayacağım. Şöyle gördüğünüz gibi videoda. Evet, gördüğünüz gibi doğramaya devam ediyoruz. Fazla konuşmak istemiyorum. Çünkü dikkatim dağılır. Dikkatim dağılırsa elimi keserim arkadaşlar. Mutfakta böyle bir şey. Şimdi diyeceksiniz ki alışık mısınız? Evet, ben normal mesleğim aşçıyım. Onun yanında evde de böyle boş zamanımızda, şu anda pandemiden dolayı çoğu restoranlar kapalı olduğu için, tabii ki bizim de yerimiz kapalı olduğu için evde bazen mutfağa geçerim böyle. Zevkimize göre yemekler yaparım. Bugün de yemek yaparken videonun başında dediğim gibi Oğlum baba dedi çekebilir miyim dedi. Ben de tabii dedim oğlum, neden olmasın dedim. Niye çekmeyesin dedim. Şöyle malzemelerimizi doğradık. Tabağın içine katıyorum güzelce. Soğanlarımızı da küp küp biraz geniş bir şekilde doğruyoruz ki kavururken soğanlarımız ölmesin. Ben mantar sotenin içine tavuk katmıyorum arkadaşlar. Neden diye sorarsanız sade olarak daha güzel olur. Ama tabii bu sizin zevkiniz. Tavuklu olarak da yapan var. Biz böyle tercih ettik. Umarım sunumda beğenirsiniz inşallah. Evet arkadaşlar, yarım çay bardağı zeytinyağımızı kattık. Biraz ısındıktan sonra zeytinyağımız sarımsağı atıyoruz. Sarımsağı neden önce atıyoruz? Sarımsak koku verme amaçlı. Yani önce bir 2-3 dakika kavuracağım sarımsağı. Evet, sarımsağı böyle 2-3 dakika kavurduktan sonra yağını, sarımsak kendi yağını bırakacak. Bıraktıktan sonra diğer malzemelerimizi yavaş yavaş katacağız. Evet. 2-3 dakika böyle kavuruyoruz. Kavurduktan sonra soğanımızı atıyoruz. Doğradığımız bir baş soğanımızı. Sonra doğradığımız biberleri atıyoruz. Evet, böyle biraz kavuruyoruz.
Evet, yavaş yavaş baharatlarımızı atıyoruz. Bir çay kaşığı kekik. Fazla acı sevmek isteyen varsa fazla atabilir. Biz 2,5 kaşık çay kaşığı pul biber atıyoruz. 2 çay kaşığı da kimyon atıyoruz. Ondan sonra kavuruyoruz. Bir kaşık kadar tuzumuzu atıyoruz. Aç, aç tekrar. Kavrulmasını bekledikten sonra süzülen mantarlarımızı içine koyup devam edeceğiz. Evet, mantarı boşaltıyoruz gördüğünüz gibi. Karıştırıyoruz güzelce. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi az önceki çektiğim videoda telefonumuzun hafızası kısa olduğu için video iki part yaptım. Az önceki videomuzda ocağa koymuştum. Hemen hemen pişme derecesine varmış bulunmakta. Ortalama 20-25 dakika süresinde pişiyor mantar sotemiz. 3-4 dakika sonra mantar sotemiz hazır olur. Gördüğünüz gibi pratik, kolay. Yani evde eşlerinize yardımcı olacak bir şekilde cidden çok kolay bir yemek. Bunu herkes yapabilir. Fazla bir masrafı da yok. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde pişmek üzere. 5-6 dakika daha piştikten sonra sunuma hazır olur. Afiyet olsun şimdiden herkese. Yani videoya destek amaçlı beğenir ve like atarsanız çok sevinirim. Oğlumun bu video hesabı. Yani maksadımız para amaçlı değil. Maksadımız sadece çocuğumun zaman geçirmesi. O yüzden hepinize teşekkür ederim.